Merhaba arkadaşlar, burası Ağrı Doğubayazıt Mevlana Kebap Salonu. Şu gördüğünüz gibi Doğu Beyazıt'ta çok güzel e, Mevlana Kebap Salonu yapılıyor. Yani e, buraya isteyen buraya gelebilir. E, adres olarak Tehran Otel tarafında bir adrese göster sana zahmet. Tehran Otel tarafından e, öğretmen eve yakın şu ilerimizde Nuh Oteli var. E, bir burası öğretmen evi tam yakındır. E, bir içeri geçelim. Gel bir içeri geçelim. Ferhat Usta ile bir görüşelim. Merhaba Ferhat Bey.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olasın, kolay gelsin.
Sağ olun abi, Allah razı olsun.
İşler nasıl, iyi midir?
Valla çok şükür iyidir, seni sormalı.
İyiyim, teşekkürler. Ferhat Bey, işte şu anki olan işte memnun musunuz?
Valla çok şükür memnunuz yani. Buna da şükürler olsun. Yani işimizi başımızdayız.
Ha, evet.
Sabah gel işimize bakıyoruz, akşam evimize gidiyoruz. Aa, bu arada biraz işler kesat olmuş.
Niye işler şey olmuş?
Abi malzeme bağlı yani her zaman et alıyorum.
Etin kilosu şimdi ne olmuş?
Vallahi her zaman et almaya gidiyorum. Mesela diyelim iki yüz seksen alıyorum. Ne zaman gitsem adam yirmi milyon üstüne koyuyor. Diyor et zam gelmiş de bağlanıyor.
Hmm. Ama bu neyden kaynaklanıyor? Mesela niçin böyle e, üstüne zam verilmiş?
Vallahi işte her şey dolara bağlı. Dolar kalktı mı malzeme de kalkıyor.
Mazotla beraber.
Tabii ki şu an mazot olmuş kırk bir milyon.
Ha evet.
Yani şu an bir sipariş göndersem bir yola yüz on lira desem o zaman git gel yani kurtarmıyor. Yani ben mi kazanacağım, o mu kazanacak? Hani kurtarmıyor. Ben yüz elli desem adam diyecek ki ya ben niye ne yemişim yüz elli lira?
Hmm.
Yani kurtarmıyor gerçekten.
Evet evet.
Yani her şey her şey çok bağlamış.
Burası tabii. Evet.
Eskisi gibi mesela evet bir kebap sattım çok kar yapıyordum. Şimdi yapamıyorum.
Hmm.
Evet malzeme çok gidiyor ama kasada para yok. Her şey malzeme gidiyor. Bir poşet alıyorsun mesela eskiden gidiyordum on lira alıyordum şimdi olmuş otuz lira kırk lira.
Aynen aynen.
Yani ben kazanmasam o kazanmasa kim kazanacak?
Tabii tabii her şeyin başına almış gidiyor.
Yani Allah hepimizin yardımcısı olsun. Bakalım Allah nasip etmişse o zaman Allah büyük yani.
Aynen. Ee, saat kaça geliyorsun?
Saat e, on birde geliyorum, gece üç dörtte çıkarım.
Gece üçte dörtte.
Aynen. E, ne yapalım, ekmek parası.
Gece üçte dörtte.
Evet.
Sabahın üçte yoksa şimdiki.
Aynen. E, sabah üçe dörtte kadar çalışıyoruz. Yani.
Allah Allah.
Aynen.
Ne yirmi dört saat mi açıksın burası?
Aynen. Yani yirmi dört açıktır. Yani tabii uzak yerlere sipariş yoktur mesela. O hastane kadar vardır mesela.
Mesela nereye kadar sipariş var? Hastaneye kadar zaten Doğu Beyazıt'ın sonuna kadar hastane, başka Doğu Beyazıt yoktur.
Aynen. E, yok bazen mahallelerde istiyor ya. Mesela yeni mahalle, Hasankeyf Mahallesi istiyor. Mesela o zaman kadar siparişimiz oraya kadar yok.
Niye?
Yani e, ortalık çok kötü olmuş. Yani tinerciler çoktur. İşte çıkamıyorsun. Paranı vermiyorlar. İşte sıkıntıdır yani. Tabii ki.
Ha, öyle, öyle olan kişiler de var.
Aynen. Mesela ben bazen eve gidiyorum. Yani korku korku gidiyorum. Evimiz uzaktır yani. Her gün her gün taksiye gitsem ben bu sefer kazanamam.
Evet evet.
Yani kurtarmıyor gerçekten yani.
Hepsi ekonomi. Ekonomi de
Aynen. Yani dolar yani. Dolar kalktı mı her şey çok pahalı.
şu anda tavsiye mahalle ne kadar gidiyor tavsiyeler?
Valla takside mesela şu an ben evim çek taksi oradadır. Ben taksiye gitsem gelsem yine yetmiş seksen bin para alır.
Hmm.
Yani her gün yetmiş milyon seksen bin para versem e, ben ne yiyeceğim? E tabi bütün kazandığımı hep taksiye versem o zaman ben yaşamam.
Tabii o da var. O da var. Tabii tabii.
Yani her şey gerçekten çok bağlanmış yani. Ben eskiden kanat alıyordum yüz liraya.
Evet evet. Bir kanatın üstüne bir.
Şimdi şimdi olmuş iki yüz on milyon, yüz on dört milyon, yüz on beş milyon kilosu olmuş.
Ha evet.
Yani gelsem ne kazanırım ne müşteriye veririm yani. Tabii müşteri de yediği zaman müşteri ne yediğini bilmiyor. Yani diyor ki ben ne yemişim acaba?
Ha evet.
Allah hepimizin sonu hayırlı etsin. Ne yapalım?
Amin amin. İnşallah inşallah.
Yani bakalım bu ne yani bu zamana kadar zaten yaşamışız. Bakalım nereye kadar yaşayacağız bilmiyoruz. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Amin.
Yani Allah o
Sipariş vermek için senin numaranı söyleyebilirsin. Bir adres bir de numaranı söyle.
tabii ki yani İsa Gezi Caddesi, Çiftepınar Mahallesi, Mevlana Kebap Salonu, üç yıldızlı aile salonumuz mevcuttur.
Belki isteyen kişiler olur.
Yeni yani hizmetimiz de bayağı daimdir. sıfır beş kırk beş numaramız altı yüz altmış on altı otuz iki. Siz sadece telefon açın, bizi hemen aynen geliyorsunuz. Hizmetteyiz yani.
Evet arkadaşlar, sipariş verebilirsiniz. Ağrı Doğubayazıt Mevlana Kebap Salonu.
Aynen.
Başka bir diyeceğim var mı?
Tek adres Mevlana Kebap Salonu.
İşte şöyle görüyorsunuz. Başka e, gurbetteki olan bizim Doğu Beyazıt hemşehrimiz var.
Vallahi herkese burada selamlıyorum. Allah yardımcıları olsun. Allah herkese işi rast gelsin. Hepimiz beraber yani. Bakalım böyle devam edeceğiz. Artık nereye kadar gitmişse.
Aynen.
Yani bakalım.
Hayırlısı olsun.
Hevala hayırlısı inşallah.
Başka bir diyeceğim var mı?
Yok çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Ee, burası akşama doğrudur.
Hepiniz Allah'a emanet olun.
Ee, hepinize burada hayırlı akşamlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.